Değerli arkadaşlar, altmış dokuz yılından bu tarafa çok şükür ayaktayım. Allah bize çok şeyler gösterdi. Çileler de gösterdi, yokluk da gösterdi, işkenceler de gösterdi. Bunların hepsine teşekkür ediyorum, teşekkür, şükran duyuyorum. Ama aynı zamanda bir imkan daha verdi. Çok şükür takat verdi, irade verdi ve sabır verdi. O sabırla bir gün buradayız. İnnallâhe me'as-sabirin diyor Cenab-ı Allah. Evet, Allah sabredenlerle beraberdir. Ve inanıyorsanız yarıyı kastettiniz ve her halükarda Allah'ın bu yol tamamlanacaktır. Yeryüzünde birçok büyük insan sözünün anlaşılamadığını görerek gitti. Kimi insanlar belki çoluk çocuğuna bıraktığı emeklerinin karşılığını görmeden gitti. Ama her halükarda takdir Cenab-ı Allah'ındır. Güneş oradan mı doğar, buradan bur Güneş ne zaman doğar? Onu Cenab-ı Allah'a bırakalım, biz karanlığa bir mum yakalım. Evet, bizim işimiz, bizim işimiz karanlıktan şikayet etmek değildir, karanlığa mum yakmaktır. Gün doğsun diye beklemeyeceğiz. Bu Allah'ın takdiri. Biz üzerimize düşeni